Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boyama yapıyoruz. Her zamanki gibi çok heyecanlı demeyeceğim yani. Boyama yapıyoruz. Boyamada hangi resim olacak biliyor musunuz? Boyamada ne olacaktı ya? Ya ne olacaktı? Gökkuşağı ama güzel güzel. Yani taşırmadan. Bir de bunlarla. Ama çizmeyi kurşun kalemle arkadaşlar taşırmadan yapacağız. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar tam yapamadım yani. Kusura bakmayın, güzel var geldi. Yani yapamadım. Böyle kaldı. Hani böyle yapıyorlar, sonra böyle katlı yapıyorlar ya. İşte bizim telefonun ne oluyor biliyor musun? Bazıları da duruyor. O yüzden yapamıyorum. Şimdi gökkuşağa geçelim. Gökkuşağı yapacağız arkadaşlar. Yani şöyle bir tane bulut çizelim. Ben bulut çizmeyi bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Ben bir programdan bakıp geleceğim.